Hmm.
Ne yapalım bugün? Kurbağa oyunu oynayalım Melis'le.
Hmm.
Kurbağa yarışması yapalım seninle, olur mu?
Baba yapalım.
Melis, seninle bir anlaşma yapalım. Kim en çok kurbağa doldurursa kovaya, marketten onun istediğini alacağız, tamam mı?
Tamam.
Kim kazanacak bakalım? Sen hangi renk olmak istiyorsun? Kırmızı mı, mavi mi?
Kırmızı mavi mi?
Kırmızı mı olmak istiyorsun?
Kırmızı, kırmızı mavi.
Tamam, sen kırmızı, sen kırmızı kovayı al, ben de mavi kovayı alayım. Sen kırmızı ol, ben mavi olayım, tamam mı?
Sen mavi yok, ben kırmızı oldum.
Kim daha çok kurbağa doldurursa kovayı o kazanacak, tamam mı Melis?
Tamam.
Hadi bakalım. Oynuyoruz. Oyun başlasın.
Sensin mavi, ben kırmızı.
Başlattım kronometreyi. Hadi.
Sanıyorum. Yapamadım. Yapamadım.
Benimkiler niye hiç girmiyor?
Anne ne? Demiyorum.
Niye girmiyor bu kurbağalar? Neyse. Müdahale etmesek olmaz mı? Niye girmiyor bu kurbağalar ya?
Ne giymiyor beni kovaya?
Ah, tam giriyordu.
Ah, ben giyiyorum.
Aa, senin girdi.
Mini.
Hadi benim girmiyor. Kronometre giriyor.
Kova kova kova. Kova kova kova.
Kurbağaları Melis çok rahat koyuyor ya. Çabuk hadi Melis, çabuk ol. Zaman doluyor. Aha, girdi. <laughs> Girdi.
Anne tam kedi değil mi? Kırmızı kova.
Evet. Bak kronometre yürüyor. Hadi çabuk sen de girdir. Yoksa seni geçerim. Ben kazanırsam görürsün.
Ben kazanırsam kazanırım.
Birazcık uzak tut, girmez uzun.
Niye girmiyor bunlar ya?
Ben kova gidiyorum.
Melis, sen bayağı doldurdun kovanı. Melis, benim bir tane oldu daha.
Benim de bir tane oldu daha var.
Melis, sen doldurdun kovanı.
Ben kovayı doldurdum. Aa, kazandım.
Süre doldu. Melis, sen kazandın.
Ben kazandım. Yaşasın.
<laughs>
Dedim yaşasın.
Şimdi sayacağız Melis. Kaç tane kurbağa doldurmuşsun kovana, tamam mı? Benim bir tanecik kırmızı kurbağam var. Ben sadece bir tane kurbağa sokabilmişim Melis. Sen bir, iki, üç, dört. Melis, kaç tane kurbağa soktun sen? Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Melis, hangi ara soktun bu kadar kurbağayı sen? Ben bir tane zar zor yaptım. Sen nasıl bu kadar çok doldurdun? Sen kurbağa zıplatmada çok başarılısın. Tebrik ediyorum seni.
Tabii ki gibi. Gibi.
Benim de sadece bir tane kurbağam var. Senin on tane. Bu nasıl olabiliyor? Melis, marketten ne almak istiyorsun?
Ben markete ama gidiyorum.
Ne alacaksın?
Ben bir şey diyorum.
Sürpriz mi istiyorsun? Sürpriz olsun o zaman market. Hadi bakalım şimdi hediyeni almaya gidelim.
Şimdi hediye almaya gidelim.
Doğru. <laughs> Evet, Melisma oyunu kazandığı için marketten istediğini almaya geldi. Yoksa.
Simit kalmamış.
Simit kalmamış mı?
Anne simit tutup simit kalmamış.
Tamam, gel bakalım başka yere.
Sizi istiyorum.
Sürpriz. Bak bakalım nereye gidelim o zaman.
Ne gidelim o zaman? Badan saya.
Hadi bakalım.
Hani nereden?
Moana'yı istiyordun, istersen Moana'yı al.
Hmm. Hangisi? Hmm. Hangisi?
Karar veremiyor musun? Baksana buradan çıkartıp Moana yok mu? Bak prenses varmış. Moana yok mu? Almışlar mı Moana? Bak Moana var. Moana ister misin?
Makarna istemiyorum.
Başka oyuncak mı istiyorsun? Neler varmış burada?
Hadi buldum arabasını. Hani bak bunları istemiyorum.
Baksana burada neler var. İçinde pasta var. Bu da çok güzel duruyor.
Ve bunlar var. Burada pasta var. Burada kabuslar var. Burada oyuncak var. Burada oyuncak var.
Bak bu seninkinin aynısı.
Bak,
Bak seninkinin aynısı. Neyse buna vakit harcamayalım.
bak dedi. Oraya o zaman.
Kinetik kum kutusu varmış Melis.
Bak burada telefon varmış.
Bak bak burada daha neler var. Bakalım hepsine öyle karar. Ne alalım? Ne alalım? Karar veremedin mi hala?
Hani mahalle kaya kalmadı.
Bu ne? Kral Şakir sürpriz topu mu bu?
Çünkü
Hediye topu. Küçük gemisi. Ondan vaz mı geçtin?
Burayı satmış herhalde.
Melis buralara da bak.
Bunu çok yaygın görünüyor. Ne yapıyorsun?
burada
Hı?
burada yürü, ona değil.
Su doldurmak.
Bunu mu istiyorsun sen?
Ben su doldurmak gidiyorum.
He, su ve kum havuzu. Bunu almak istiyorsun sen.
Ben su doldurmak için bu suyu da.
Seçtin en sonunda. Bunu mu alalım?
Bunu ayıralım mı? Su doldurmak. Ben de bunu ayırayım mı?
Bunu alalım, tamam hadi.
Annem al.
Tamam, son kararın mı? Bunu alıyoruz o zaman.
Annem bunu tutuyorum.
Dur dur, ben taşırım, bırak <laughs> tamam. En sonunda hediyesini seçti Melis. Tut bakalım kenarından. Beraber mi taşıyalım?
Arabayı tutuyorum.
Melis, bu oyuncağın da kutu açılımını bir sonraki videoda yapalım.
Oyun. Videoyu gelip abone olmayı unutmayın.